Büyük Yalan Kulübü Yazan Gökhan Özcan Seslendiren Nisan Kumru Uzun siyah araba köşkün önünde durdu. Bir gözü bantla kapalı şoför indi, arabanın arkasından dolaşarak sağ arka kapıyı açtı. Kadın önce sağ ayağını, sonra sol ayağını çıkardı arabadan, en son da alımlı vücudunu. Şoför kendisine uzatılan eli, üzerine zarif bir öpücük kondurmadan bırakmadı. Fil dişi rengindeydi kadın. Bir elinde sedef işlemeli çantasını, diğer elinde kalbini taşıyordu. Zarif bir bakış atarak teşekkür etti şoföre ve köşke doğru ilerledi. Daha merdivenlerin dördüncü basamağındaydı köşkün kapısı açıldığında. Sırıtkan bir görevli açmıştı kapıyı, dazlaktı, hafif de tombul. ''Parolayı biliyor musunuz bayan?'' dedi görevli bilsem de söylemezdim dedi buna karşılık kadın. Görevli sırıttı, kadın gülümsedi, yana çekilerek eliyle yolu gösterdi sonra görevli. Kadın içeri girmeden önce dönüp arkasına baktı. Uzun siyah araba ve gözü bantlı şoför ortada yoktu. Dört yol işçisi yolu rulo yaparak toplamaya başlamışlardı çoktan. Buradan mı diye sordu görevliye kadın. Evet, kesinlikle buradan diye cevapladı onu görevli. Salona kadar birlikte yürüdüler. Salondakiler, tavandan yere doğru abartılı biçimde sarkan avizenin altında ve piyano çalan bir maymunun başında toplanmışlardı. Çalınan melodinin hangi büyük besteciye ait olduğunu tartışıyorlardı kendi aralarında. Oysa bestenin maymuna ait olduğunu anlamamak için aptal olmak gerekirdi. Doğrusu ilk bakışta aptala benzemedikleri de söylenemezdi. Bayanlar baylar, kulübümüzün yeni üyelerinden Bayan Fildişi'yi takdim etmekten kıvanç duyuyorum," diye bağırdı görevli. "Teşekkür ederim," diye mırıldandı sadece Bayan Fildişi. Kristal avizenin altında toplanan bütün üyeler uzun süre alkışladı Bayan Fildişi'yi. O kadar güçlü alkışlardı ki bunlar, piyanonun başındaki maymunu salonun karşı duvarını boydan boya kaplayan sarmaşığın arkasına kaçırtmaya yetti. Neden kalbinizi elinizde taşıyorsunuz bayan Fildişi diye sordu en öndeki kızıl saçlı adam. Çünkü bütün ceplerim dolu cevabını verdi bayan Fildişi. Bu defa bir uğultu yükseldi salondan. Cevaptan etkilenmişlerdi. Birbirlerine bayan Fildişi'yi göstererek abartılı övgülerde bulunuyorlardı. Bayan Fildişi parmakların gösterdiği o yerde daha fazla durmak istemedi ve yürüyüp en yakın kanepeye oturdu lacivert kadife ile kaplanmıştı kanepe. Arka ayaklarından biri kırıldığı için hafifçe sallanıyordu. ''Bir şey içer misiniz bayan fildişi?'' diye sordu görevli. ''Evet tabii, birikmiş yağmur suyunuz var mı?'' dedi bayan fildişi. E, ''Var ama natürel değil, buraya üç yıldır hiç yağmur yağmadı.'' diye sızlandı görevli. Sonra geri geri çekilerek salondan çıktı. Kadın uzanarak önündeki cam sehpadan bir sigara aldı. Sadece bir tane kulağı olan genç bir adam çakmağını uzatarak yaktı sigarasını. İkinci kulağı da yerinde olsa hiç kimse bu adamın yakışıklı olmadığını söyleyemezdi. Kulağınıza ne oldu diye sordu bayan fildişi. İyice gevşemişti, düşmesin diye çıkardım dedi genç adam gülümseyerek. Gri gözleri vardı genç adamın ve siyah uzun saçları bir yantinle geriye doğru taranmıştı. Üstünde saçlarıyla uyumlu siyah bir smokin vardı. Ceketin kalbinin üzerine gelen yerinde Paradise Hotel yazısı göze çarpıyordu. Beyaz ipek iplikle elde işlenmişti bu yazı. Yazıda kısa bir süre duraklayıp yeniden genç adamın gözlerine çıktı bayan fildişi. Orada daha uzun bir süre kaldı. ''Sizin isminiz ne?'' diye sordu gözlerini ayırmayan genç adama. ''Siz ne isterseniz o'' diye cevapladı genç adam. Eğer geleneksel kulübe katılma konuşmasını yapmak üzere yerinden kaldırılmasaydı, daha uzun süre genç adamın gözlerine bakacaktı bayan fildişi. Çünkü bir tarafı eksik olan adamları severdi en çok. Beni bu kulübe kabul etme inceliğini gösterdiğiniz için hepinize müteşekkirim diye başladı konuşmasına. Salondaki herkes dikkatini yeniden onun üzerinde toplamıştı. Çıt bile çıkarmadan onu dinliyor, sanki ağzından çıkan kelimeler görünüyorlarmış gibi gözleriyle onun kelimelerini takip ediyorlardı. Büyük yalan kulübüne her zaman layık olmaya çalışacağım. Sizlerin sayesinde gerçekle aramdaki incecik bağda koparmak üzereyim. Yaşadığım her anı kocaman bir yalana çevirmek için ne yapmam gerekiyorsa onu yapacak ne söylemem gerekiyorsa onu söyleyeceğim. Bu samimi gayretlerimin sonucunda yalanın yatsınamaz gerçekliğine ulaşabileceğimi umuyorum. Tıpkı sizler gibi hepinize bir kez daha teşekkür ediyor ve nice yalan dolu yıllar diliyorum. Alkışların hayranlıkla koyulaşan uğultusu salonun parlak duvarlarını çarpıyor ve çınlıyordu. Bayan Fildişi'nin cümleleri, çınlamalarını ardı ardına ekleyerek büyük yalan kulübünün salonunda yankılanan en iyi konuşmayı tamamlıyordu. Evet, doğru söylemek gerekirse bu konuşma, bütün zamanlar boyunca bu kulüpte yapılmış en iyi başlangıçtı yalana. Bayan Fildişi'nin bu tarihi andan itibaren, Büyük Yalan Kulübü'nün parlayan yıldızı olacağına hiç kuşku yoktu. Daha şimdiden kara smokinli bir hayran bulutu çöreklenmişti tepesine. Kulübümüze hoş geldiniz Bayan Fildişi. Sizinle tanışmak büyük mutluluk Bayan Fildişi. Konuşmalarınız bir harikaydı Bayan Fildişi. Sizinle başka bir yerde tanışmış mıydık Bayan Fildişi? Ben doğmamış bütün çocuklarımı öldürdüm Bayan Fildişi. Bütün bu laf kalabalığı arasında kuşkusuz tek dikkat eder cümle sonuncusuydu. Sadece onu söyleyenin yüzüne bakmayı gerekli gördü bayan fildişi. Dayanılmaz gri gözler, arkaya taranmış simsiyah uzun saçlar ve yüzün bir yanında kulak yerine anlamsız ama nedense insana sevimli gelen bir boşluk. Siz miydiniz? Demek söylediklerine cevap vermeye değecek tek ilginç insan sizsiniz burada. O halde lütfen yanıma buyurun ve bu zor geceyi paylaşın benimle. Bu açık ve beklenmedik daveti bulup buluşturulmuş sarsak bir gülümsemeyle karşıladı genç adam. Böylece karas hayran bulutu da dağılıp gitti. Ama kendini içinde buluverdiği bu yepyeni durum bir ateş yalımı olup terletiyordu genç adamı. Bu benim için büyük bir şeref diyebildi ancak. Büyük Yalan Kulübü'nde diğer bütün sözler gibi iltifatlar da gerçek değildir dedi çok bilmiş bir tavırla Bayan Fildişi. Hayatım boyunca elime daha iyi bir iltifat fırsatı geçmemişti oysa. Burada bulunmamız ne büyük tarihsizlik dedi genç adam bir parça rahatlamaya çalışarak. Herkesten bir kulak eksik yaşamasına rağmen sonsuz bir heyecanı ve keskin bir zekası olduğu belliydi. Bayan Fildişi tatlı bir sessizliğe bürünerek gri gözlerine dokunduğu bakışlarıyla genç adamın yakasına bir madalya takar gibi, ritimsiz kara smokinler orkestrasındaki her elemanın almak için can atacağı türden bir madalya. Bu ikili sükunet senfonisi bir köşesinde süre dursun Büyük Yalan Kulübü'nün kristal avizeli salonu en baştaki neşeli ve gürültülü haline geri dönmüştü. Maymun, üyelerin yere düşürdüğü yalanları toplayarak küçük sepetine doldurmaktan yorgun düşmüştü. Piyanonun kapağı kapatılmış, onun yerine müzik makinesinden bir jetonluk neşe ve muhabbetler satın alınmaya başlanmıştı. Dans etmeyi bilen bilmeyen herkes ortaya çıkmıştı, çılgınca bir dönme ile zamanı eskitip duruyordu. Bayan Fildişi ve genç adam gibi kıyı köşe bir yer bulup konuşmaya dalan başka üyeler de vardı ama onların konuştukları daha çok gündelik politik yalanlardan ibaretti. Oysa bayan fildişi ve genç adam çok tehlikeli bir bahçeye girmişler, aşkın gerçekle yalanı belirsizleştiren ipinde yürümeye çalışıyorlardı. Hem de gözü kapalı. Siz benim adımı biliyorsunuz ama ben sizinkini bilmiyorum dedi genç adamdan gözlerini hiç ayırmadan bayan fildişi. Benim adım Bay yalnız. Ama isterseniz değiştirebilirsiniz dedi gözlerini hiç ayırmadan genç adam. Bay Yalnız. Bu güzel bir isim dedi Bayan Fildişi. Sizin kadar değil ama dedi Bay Yalnız. Bu konuşma böyle ağır tonlara doğru yol aldıkça sanki salon genişliyor ve kalabalık salonun en uzak köşesine doğru kayıp uzaklaşıyordu. Bayan Fildişi, Bay Yalnız'ın olağanüstü etkileyici performansı karşısında sözlerinin kilitlendiğini ve söyleyebileceği bir tek cümle kaldığını hissediyordu. Daha fazla beklemenin anlamı yoktu. ''Kalbimi size vermek istiyorum.'' dedi kalbini uzatarak. ''Buna inanamıyorum.'' dedi Bay Yalnız uzatılan kalbi alarak. ''Ona iyi bakmazsanız ölürüm.'' dedi Bayan Fildişi. ''Ölürseniz ben de ölürüm.'' dedi Bay Yalnız. Yo hayır bay yalnız. Erkekler kadınlar için ölmezler," dedi bayan Fildişi. "Sadece kadınlar öyle zannederler," dedi bay yalnız. Söz kalabalığa hiç karışmadan böyle saatlerce, hatta belki de günlerce gitti geldi bayan Fildişi ile bay yalnız arasında. Ama Büyük Yalan Kulübü'nün her toplantısında olduğu gibi yine ağır bir gerilim doldurmaya başlamıştı salonu. Maymun huzursuzlaşmış, hırçın tabırlarıyla insanları rahatsız etmeye başlamıştı. Herkes kendi sesine dikkat kesilmişti. Aslında durumda bir gariplik yoktu. Çünkü bu toplantı şimdiye kadar yapılanların en uzunu olmuştu. Dolayısıyla çok gerilim birikmişti. ''Siz aşka inanır mısınız?'' diye soru verdi gerilimin en tepe noktada olduğu bir anda Bayan Fildişi. Bay Yalnız'ın bu gergin cevapsızlığı salonun bütün gürültüsünü bir anda bastırıvermişti. Üyeler içlerinden geri sayım dilekleri tuttular. Süre dolduğunda büyük yalan kulübünün gongu yırttı Bay Yalnız'ın sessizliğini. Büyük bir gevşeme hissedildi salonun havasında. Dazlak, tombul ve sırıtkan görevli salonun ortasına gelerek beklenen açıklamayı yaptı. Büyük yalan kulübünün 1518. toplantısı her zaman olduğu gibi üyelerimizden birinin söyleyecek bir yalan bulamaması nedeniyle sona ermiştir. Söyleyecek bir yalan bulamayan Bay Yalnız, kurallarımız gereğince Büyük Yalan Kulübü'ne üyelik hakkını kaybetmiştir. Bir sonraki toplantımızın zamanı daha sonra bütün üyelerimize bildirilecektir. Bu açıklamada uzun uzun alkışlandı. İçinde hafiflik hissetmeyen tek kişi, üyelik hakkını kaybeden bay yalnızdı. Gri gözleriyle bayan fil dişiye son bir kez bakarak salonu terk etti. Kural gereği salonu en önce onun terk etmesi gerekiyordu. Onun ardından diğer üyeler de yavaş yavaş toparlanıp çekildiler salondan. Bu toplantıyı da yalansızlık batağına düşmeden tamamlayabildikleri için gülücüklerle bezemişlerdi yüzlerini. Bayan Fildişi son üye olarak herkesten sonra terk etti salonu. Görevliye sıcak bir tebessüm bırakmayı ihmal etmedi. Sizi her zaman seveceğim diye uğurladı görevli onu. Ben de başkalarını diye cevapladı ardına bakmadan bayan Fildişi. Kapıdan çıktığında yol hazır hale gelmişti. Uzun siyah araba ve bir gözü bantla kapalı şoför onu bekliyordu. Merdivenleri hızla indi. Gözüne ne oldu senin diye sordu şoföre gevşemişti, düşmesin diye çıkardım dedi şoför sağ arka kapısını nezaketle açarken uzun siyah arabanın. Ama kulakların yerinde dedi hınzırca gülümseyerek bayan fildişi. Ama sizin kalbiniz yerinde değil dedi elini göstererek şoför. O zaman hatırladı kalbini bayan fildişi, kalbini geri almayı unutmuştu bay yalnızdan. Boş ver, bu bir felaket değil dedi omuz silkerek. Çantasını açıp yeni bir kalp çıkardığı içinden bir farkını bulamazdı kimse bu yedek kalbin diğerinden. Şimdi tamam mı diye sordu şoföre arabaya binerken. Hem de tas tamam dedi bir gözü bantlı şoför kapıyı nezaketle kapatırken. İşte böyle. Bayan Fildişi ve bir gözü bantla kapalı şoför uzun siyah arabaya binerek Büyük Yalan Kulübü ismini verdiğimiz bu garip hikayeden uzaklaştılar. Ne yalanın görkemli saltanatı yıkıldı bu hikayede ne de gerçeğin sonsuz esaretine bir nokta kondu. Sadece aşk yalansız bıraktı bay yalnızı. İşte hepsi bu kadar. Gökhan Özcan'ın Serçe Parmağı adlı kitabında yer alan Büyük Yalan Kulübü adlı öyküsünü dinlediniz.